Geçen YouTube'da gezerken LoL bağımlılığı ile ilgili bir video gördüm. Bu adam aynı ben ya. Olayı anladığınızı düşünüyorum. Kısaca bu videoda arkadaşlarıma ve kendimi online oyun bataklığından çıkartıp hikayeli oyunlar oynayan alfa insanlara çevireceğim. Hemen bir arkadaşımı arayayım. Alo.
Mal mal işlerle uğraşma, gel Valo'yu.
Evet, bu benim tek arkadaşımdı. LoL oynamanın kötü yanları işte. Hedef RDR 2 ama önce kendimi test etmem lazım. Bu ücretsiz, eğlenceli ve bağımlılık yaratan 3D arcade koşu oyunu her yaştan çocuk ve oyuncu için mükemmeldir. Tamam. Hala oyunu bulamadınız mı? Durun şunu da okuyayım. Bu oyun eğlence için değil, daha çok eğlence için yapılmış. Şirket para kazansın diye denilse bile kapatırım. Evet. Peki oyun ne mi?
Flying Gorilla from my new app on the App Store.
Hardcore oyunları oynayacağız diye girdik.
Flying Gorilla.
Oynadığımız oyuna bakalım. Oğlum bunlar niye benim bilgimi istiyor? Lan? Takip etme. Ha? Oğlum ne oluyor lan? Ya diyecek söz bulamıyorum. Geç ya.
如果星星会下雨。
What is the name of the girl? Trump. Trump kesin Trump. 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 Ha, bildim. Ha, ne oldu lan? Trump. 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 Ne? Ne? Hayır. Ha? Örümcekten mi yılandan mı daha çok korkarım? Düşünemiyorum ya, yılan. Yılan diyeceğim. Ha? Mokoko mu ölüm mü? Hadi öleyim, öleyim kurtulayım. Öleyim kurtulayım. Lan, lan ya hayır ya.
Bunu da yapamıyorsanız oynamayın amına koyayım.
Listeye koydum ya.
Ben de sana koyacağım şimdi.
Evet, sıradaki oyun Postal 2. Bu ne?
Sikerim seni.
<laughs>
Sikerim seni.
Devam. 5 tane varmış lan. Oo. Bu şey kesin alıyorum. Yanmıyor. Neyse al. Şimdi yargı dağıtma zamanı. Mükemmel. Abi görevimiz süt almakmış. Neyse.
Ah, bu bok kokusu da ne?
Hayır, bunu yaptığım için utanmayacağım.
Kesti. Harbiden soruyorum.
Yo.
Perodarı getir ben olur.
Oo.
Heval. Ne lazım?
Tamam, paraları getireceğim. Dayı. Paraları.
Sırayı gürlü
Tamam abi, özür dilerim. Abi, tamam. Abi, tamam özür dilerim. Tamam. Özür. Oğlum bak. Bak özür dilerim. Ne oluyor oğlum? Sökül paraları. Elimde tuttuğum şey ne biliyorsun değil mi? Oğlum sökül lan. Sıçtık. Aha süt. Sırada para çekeceğim. Polis bey vallahi ben değil kuzenimdi ya. Ding ding ding. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına. YouTube'dan para bulamayınca dilenciliğe başladım. Siz beni aldırmayın ya. Sanırım bu konuda fazla iyiyim. Dilencilikten malzeme çıkmayınca anime kızına geldik. Ne yapak? Nerede la bu anime kızı? He.
Merhaba.
Merhaba.
Sonunda tanıştık. Çok heyecanlandım.
Tamam.
Soruların var biliyorum. Görebildiğin üzere seni yanıma getirebilmek için bu özel cihazı yaptım.
Karnım aç. Oğlum ne güzel hayat lan. Ekmek elden su gölden vallahi gidiyoruz. Maşallah dediğim 3 gün yaşamıyor ki.
Dolapta iç çamaşırlarım var.
Benden sakladığın bir şey mi var yoksa?
Tamam yapmayacağım.
Neden sadece bana güvenmiyorsun?
Emalım çünkü.
Dolabı kontrol mü etmek istiyorsun? O zaman et. Bak bakalım ne varmış.
Haplarımı içmeliyim.
The others back up. You're the only one I can rely on to stay strong right now. We got fire and shelter. That's a start.
Ulan 20 dakikadır yürüyoruz. Bunun nesi eğlenceli? Kapa ya.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın?